Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cars Trading oynayacağız. Ya adı değişmiş. Need for Speed gibi bir şey olmuştu. Onu buldum. Ben biraz oyunu inceledim. Böyle biraz azıcık bir para aldım. Ve benim kullandığım bir taktiği yapıyorum. Öyle öyle gelişmeye çalışıyorum. Ya yaptığım taktiği siz eğer zenginseniz şu sekiz binlik motorla yapın. E hem çok iyi kâra giriyorsunuz hem de efsane arabalar yapabiliyorsunuz. Şimdi ben, ben benim taktiğim var. Yani bir tane arkadaşım buldu. Onu kullanıyorum. Bunları üçlü üçlü fuse'luyorsun. Sonra çıkanların hepsini birlikte fuse'luyorsun. Genelde kâra giriyorsun ama kâra girmediğiniz de oluyor ama kâra gir giriyorsunuz genelde. Mesela şimdi oyun. Sana bir soru. üç tane üç binlik birleşince neden iki binlik verirsin yani? <laughs> Neyse. Evet bak yine iki binlik verdi. Arkadaşlar Cars Trading için like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse hadi. Üç üç yapalım. Ve tamam. Şimdi dört bin, dört bin, dört bin, dört bin, dört bin, dört bin. Ya karışık fuse'ladım. Kesin daha kötü bir şey gelecek. Oo, seksen binlik araba. Daha kötü bir şey gelecek dedim. En son kırk beş binlik araba yapmıştım. Şimdi seksen binlik araba yaptım. Biraz gibi bunları satıyoruz ve daha çok para yapıyoruz. Taktik. Dınının. Abi şimdi bu çok kötü bir şey, fikir. Ama ben azıcık da olsa motorları fuse'layacağım. yirmi bin, yirmi beş bin. Ha, fuse'layınca ne verir? seksen bin. Bir şey değişmedi. <laughs> Bir şey değişmedi. Yine seksen bin aldım. O zaman şu dört binlik kaykaylarla. Ya böyle düşüklerle başlamayın siz. Öyle bin iki yüzlük, iki binlik kaykayla başlayın. Sonra geliştikçe, bu arada sakın on binlik motordan almayın. üç tane on binlik motor fuse'layınca şu, şu falan gelebiliyor. Bunu da fuse'layamıyorsunuz. Biz fuse'lanabilir istiyoruz. Ve çok güzel. Bundan da yirmi beş binlik araba verebiliyormuş. Yani kaykayla da yapabilirsiniz. Bakın kaykayla da çok güzel şeyler veriyor yani.
Şimdi on iki binlik motor, on altı binlik motor, on altı binlik motor, yirmi beş binlik araba, yirmi beş binlik araba. Gördüğünüz gibi yüz kırk binlik arabam oldu. Ya abi bu video var ya, çok yararlı olacak. Bunu hemen deneyin bu arada. Çok kâra girersiniz. Hadi bunlarla deneyelim. Kesin hiçbir şey değişmeyecek. Ama ben yine de deneyeceğim. Hani, hani dört binlik motorlarla yirmi beş binlik veriyorsun. Neden bunlarla yirmi binlik veriyorsun? Ha, otuz beş binlik. Şimdi daha kötü mü fuse'layacağız, daha iyi mi fuse'layacağız bilmiyorum. yüz altmış binlik araba. Bakalım. Evet, daha fazla oldu ama çok fazla iyi. Ben altı binliklerle yapacağım bu sefer. Çünkü sekiz binliklerden daha az alabiliyorum. altı binliklerden çok alıyorum. Ve gördüğünüz gibi altı binlikler de sekiz binlikler gibi kafasına göre bu arabalardan veriyor. Ama sekiz binlik dört, kırk beş bin, kırk beş binlik araba verme olasılığı olduğu için ve kırk beş binlik araba en iyi fuse'lama aracı olduğu için ben sekiz binliği tavsiye ederim eğer zenginse. Buna fuse'luyorum ve yine yüz... Ne de işte. Bu arada ben bunun hızını çok merak ettim. Biliyorum araba iyi değil o kadar ama merak ettim hızını. Şöyle bir dolaşak ya. Allah. Bu arada ben bu oyunda eskiden çok iyiydim de bıraktım gitti. Bir buçuk milyonluk arabam vardı hatırlıyorum. Aslında daha iyiye kasıyordum ama sırf oyunu oynamak için almıştım onu. Neyse. Ama bu taktikle aldım. Taktik için like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Şu yol çok güzel ya. Ben çok seviyorum bu yolu. Allah. Neyse dur. Abi. Ya. Abi, çıkamıyor muyum ben buradan acaba? Heh. Ben neyse. Şunu bir süreyim diğer yere kadar. Satarım bunu. Sonra yine daha iyi şeyler yap. Ya abi tabii. Bu arada Pet Simulator yeni update geldiğini ben de biliyorum. Onu göstermeye çalışacağım. Ya benim yeni başka bir hesabımdan petleri alıp son Axolotl Ocean'a gitmeye çalışacağım.
Umarım update, yeni bir update gelmeden gelirim. Ama belki şey de yapabilirim. Oradan video çekebilirim. Sonra yayınlarım. Öyle daha kolay olur. Hani öyle yapacağım. Ha bu neymiş be? Yürürüm daha iyi ya. Aslında iyi bir pil. Şuraya koysam gerçi olur. Drive dedim. Heh. Abi niye burada spamlıyorsun? Ha. Heh. Ha, ha, tamam tamam. Bu arada oyuna Lucky Block geldi. Size e, elli falan para geliyor. Sizin çöp. Bu ne? Ha, ben bunu girdim. Bu arada kod yazma yeri nerede? Kodu, kodu vermişler yazamıyoruz diyorsanız kodun yazdığı yerde gördüğünüz gibi. Buraya kodu yazdığınızda beş bin coin verecek size. Eğer oyuna ilk başladıysanız gayet iyi. Hadi ben şunu satayım. Şunları alayım. Al. Al. Tamam. Ben dört binlik şeylerle deneyeceğim. Skateboardlarla. Bakalım bunlar daha mı karlı çıkacak altı binliklerden. Çünkü bunlar da araba verebiliyor. Baksana yirmi beş binlik araba veriyor. sekiz binlik basıyorum. O yirmi binlik veriyor ya. Böyle şey olamaz. Bu arada kanalımda video gördüyseniz bu videoyu kesinlikle sonuna kadar geçmeden izleyin. Size yararlı olur. Bu oyunda. Evet, gerçi bu oyunu çok oynayan yok. Ya oynayan var gerçi. Ama çok yok. Ama yine de gösteriyorum ben her oyunu. Bu arada bu sefer çok güzel bir şey verebilirim. Ve on iki binlik motor. Şimdi bunları birleştirince bana iki yüz binlik araba verdi. Şimdi kaç verirsin bana para? Çok güzel. Tamam abi, ben dört binlikten devam ediyorum. Bu arada bir milyon paranız varsa ben size sekiz binlikten almaya... Bu arada paranı isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bir limit koyarsınız. O paraya kadar alırsınız. İsterseniz tüm paranızı harcarsınız. Daha fazla para elde edersiniz. Ama ikisinde de kâra çıkabilirsiniz.
Abi bir tane kanal gördüm. Hiç abonesi yok çocuğun. Bu videoyu çek, bu videoyu çekmiş. Bay iki bin izlenme olmuş. O yüzden o yüzden de çekmiyorum değil yani şimdi. Ama bilgilendirmek için de çekiyorum. Bu arada yirmi beş binlik gelmezse ben harbi ayvayı yiyeceğim bu arada yirmi beş binlik gelmezse. Heh. Böyle gel böyle. Abi on dört binlik gelme ya. on altı binin üstünde gel. Veya on altı bin. Neyse bu dört binlik kaykayları da basacağız artık. Büyük ihtimal daha kötü bir şey verecek ama. Aha. Dur şöyle tak. Tamam. Abi bir dakika ya, bunları çıkar ha. Ve iki yüz binlik araba yine verdi. İki tane de bundan kaldı. E nasıl bir kâra girdim anlamadım. Ama azıcık da olsa yine iki tane ekstra kaldı. Dur, dört binlikten son bir kez yapacağım. Sonra sekiz binliğe geçeceğim. Ben altı binliğe geçeceğim abi. sekiz binlikte direkt paramı bitirmek istemiyorum. Tamam. Bam. Abi yirmi beş binlik. Bak on altı bin veya on altı binin üzerinde verirsen kabulüm. Bak buna kabulüm. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. En kötü verebileceğim bu zaten. Heh. Ama yirmi beş binlik araba vermezsen zarara girerim. Heh, tamam tamam. üç tane yirmi beş binlik araba var. Lütfen hayır. Galiba fuse'layacak bayağı şey olur. Yok olmayacakmış. Ha, yirmi beş binlik araba kurtarıyor bizi. yirmi beş binlik araba bir tane daha gelirse kurtuluruz. on altı binlik ve on iki binlik. Tamam, şimdi bunları fuse'layalım. Hmm. Hmm. Tamam. Ve yüz seksen binlik araba. Evet dedim. <laughs> Bazen zarara girebiliyorsunuz ama arada olur şöyle. Öyle şeyler. Abi ben sekiz binliğe geçiyorum. Kâra geçmezsem ama altı binliğe geçerim. Kesin geçmeyeceğim bu arada la.
Çok kötü böyle düşersen var ya. Kötü olur bak. Abi ya kırk beş binlik araba veriyordu eskiden sürekli ya. Şimdi yirmi beş binlik araba veriyor. Hiç yirmi binlik vermiyor. Neyse ya. Bas şunlara geçsin. Ne verdi? yüz altmış binlik araba, evet. Tamam. Tamam abi, ben kaykaya devam <laughs> edeyim. Diyeceğim. Ve bam. Tamam. Ya abi çok paranız yoksa zaten bunun yapmanın mantığı yok. Bu kaykay yetiyor. Bak böyle yüz bin ile iki yüz bin arasında paranız varsa kaykayı kesinlikle alın. Ya motora gitmeyin, ben gösterdim. Motora gidince şey kırk bin zarara girdim. kırk bin lira daha az aldım. Şimdi daha mı az alacağız? Bu arada daha az mı alacağız şimdi bundan? Oo, bayağı yirmi beş binlik olmuş bu sefer. on tane. Oo, iki yüz elli binlik. Tamam tamam. Para yaptık. yüz doksan bin. Tamam. Ya şunu mu alsam, şunu mu alsam bir kararsız kaldım da bu en iyisi ya. Ben bundan alacağım. Bu kadar da düşüğe gitmeyeceğim. Bu da son fuse olsun. Bayağıdır fuse yapıyorum çünkü. Zaten kaç tane aldım şu an? kırk yedi tane. Çok almamışım be. Eskiden yüz tane alıyordum. Ama neyse. Bu parayla da bu kadar alınıyor. yirmi beş binlik arabaları vermeye devam et. on iki binlik verme. on iki binlik nereden çıktı şimdi ya? Tamam, on dört binlik nereden çıktı şimdi? on altı binliği arttır. Oo, yirmi beş binliği arttırdı. Abi yirmi beş binlikle on altı binliği ver. Gerisi sende kalsın. Ay, dört tane fuse'ladım yanlışlıkla. Bak dört tane fuse'lamayı deneyeceğim bir tane. Bir kere otuz bin.
on altı bin. Abi değişiyor, otuz bin. otuz bin neden var? O zaman beş tane füzlarsam ne verir? Şu an öylesine deniyorum. Tamam, garanti bundan veriyormuş. E, yapabileceğimden daha az yaptım da şuna çık. Tamam. Ve üç yüz binlik araba. İki tane de bundan kaldı. Neyse arkadaşlar, bu videoların daha fazlasını ve taktik videoların daha fazlasını istiyorsanız kanalıma aşağıdan like, iki saniyelik like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.